Kadın, yaşam, özgürlük! Asla yalnız yürümeyeceksin. Savaşa değil, kadınlara bütçe, koruma, aklama, yargıla.
Güvencesiz çalıştırılmaya, esnek çalıştırılmaya, krizin yükünü biz kadınların omuzlarına yıkmaya çalışanlara karşı mücadelemizi büyütüyoruz. Bütçede kadına yer ayrılmıyor, kadın yok sayılıyor, görmezden geliniyor. Gündeme getirilen orta vadeli program ve on ikinci kalkınma planı ile emekçilere ağır vergi yükleri, esnek çalışma, ücret dağılımında adaletsizlik dayatılıyor. Biz kadınlar bu düzeni kabul etmiyoruz.
Kaç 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 kadınlar geliyor. Kaç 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 kadınlar geliyor.
Ailedeki erkeklere, patronlara, emeği, emeğimizi sömüren çetelere karşı haklarımızdan vazgeçmiyoruz. Biz kadınlar insanca yaşanacak bir ücret ve güvenceli bir gelecek için mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. Kadınlara bütçeden iki milyar dokuz yüz bin yani binde sekiz nokta altı pay ayrılırken Diyanete ayrılan otuz beş milyar bütçeyle hayatımızı gericilikle kuşatmanıza, bizleri öldürdüğünüz evlere hapsetmenize izin vermeyeceğiz. Okullarda en az bir öğün ücretsiz yemek için bütçeden hakkımız olanı alacak, demokratik, bilimsel ve layık eğitim taleplerimizi sokaklarda, meydanlarda, okullarda, meclislerde haykırarak kazanacağız.
Savaşa, işgale, şiddete, eşitsizliğe, yoksulluğa, homofobiye, transfobiye ve kadın düşmanı politikalara karşı Mirabellerden aldığımız güçle ve örgütlü mücadelemizle varız. Ve bu mücadeleyi yaşamın her alanında sürdürmeye devam edeceğiz.